Değerli belediye başkanım, kıymetli misafirler, çok muhterem meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Karabük'ümüzün emektar basın mensupları, 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle tertiplemiş olduğumuz yemek programına hepinize hoş geldiniz diyor, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimi çok uzatmadan günün anlam ve önemine, özellikle mesleğin önemine binaen birkaç şey de paylaşmadan geçemeyeceğim. Malum Cumhuriyetimizin 100. yılı, bundan tam 100 yıl önce kurulup yok olan bir milleti yeniden dirilten bir anlayışın, bir felsefenin ürününde 100 yıl sonra onun kurucusu baş öğretmen unvanı almış Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı mirasın üzerinde bir Öğretmenler Günü kutluyoruz. Şöyle demişti, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. En önemli ve feyizli görev milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde mutlaka muzaffer olmak lazımdır. Ünlü bilim adamı Albert Einstein da şöyle diyor. Öğretmenlerini ihmal eden bir ülke intihar ediyor demektir. Çok anlamlı ve ciddi bir söz. Bu vesileyle hep muzdarip olduğumuz gerekli değer, gerekli itibar öğretmenine verilmiyor bu ülkede dediğimiz böyle bir günde Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'nin böyle bir günü tertiplememizde bize yaptığı destekten dolayı kendisine özellikle huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve diliyorum ki çok zor değil. 81 il var Türkiye'de. İşte 700 küsur ilçe var. Her ilçe, her il kendi bünyesinde çalışan öğretmenini ağırlayacak, senede bir günde olsa gününü kutlayacak kapasiteye, imkana sahip. Bugün ilk defa bir ilde Belediye başkanımızın katkısıyla bu programı yaptık. Umarım bu kamuoyunda da duyulacaktır. Türkiye'deki diğer illere ve ilçe belediyelerimize de örnek olur diye düşünüyorum. Bu vesileyle şimdiden hepinizin gününü tekrar kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar ebediyete irtihal etmiş tüm öğretmenlerimizin terör yüzünden kaybettiğimiz Necmettin, Aybüke, Soner gibi öğretmenlerimizin de ruhları şad olsun diyor. Hepsini minnetle anıyorum. Katılımınız için tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi eğlenceler, afiyet olsun arkadaşlar.
Kendisini her zaman Türk Eğitim-Sen ailesinin yanında hissettiğimiz Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın İl Başkanım, değerli sendika başkanlarımız, değerli öğretmenlerimiz, değerli hanımlarımız, hepinizi saygıyla selamlarım. 14 yıldan bu tarafa Karabük'te çizmiş olduğumuz yol haritasında adım adım ilerledik ve Karabük'ün gerçekten burada görüldüğü gibi şeklini bir nebze olsun değiştirdik. İmkanlarımızı artırdık. Bu imkanlarımızdan da sizlere daha iyi hizmet etmeyi, daha iyi bir şekilde bir arada olmayı zaman içerisinde sağlamış bulunmaktayız. Öncelikle bu yüzden Karabük Belediyesi'ne, Karabük Belediyesi'nde çalışanlarına, personellerine, bu binaların yapımını gerçekleştirenlere hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Biz bugünkü hatırlatma günü, Öğretmenler Günü gerçekten hem dünyada da aynı şekilde kutlanıyor, ülkemizde de kutlanıyor ki sizin hatırlanmamanız hiçbir zaman mümkün değil. Aslında Öğretmenler Günü yani bana göre çok fazla olan, yani fazladan konulmuş, efendime söyleyeyim bir gün. Bana göre her gün Öğretmenler Günü. Biz sohbetlerimiz içerisinde öğretmenleri konuşmadığımız, öğretmenlerle ilgili herhangi bir anekdotumuzu paylaşmadığımız hemen hemen hiçbir gün yoktur. Yani yaşamımızın boyunca ki okul hatıralarından ve öğretmenlerinden de sanıyorum ki bütün herkes bir parçayı sürekli olarak hatırlatır ve anlatır. Ama burada bugünün vesilesiyle hem intikal etmiş, ahirete intikal etmiş öğretmenlerimiz hatırlanıyor, hem emekli olan öğretmenlerimiz hatırlanıyor. Siz genelde Çocuklarımız zaten sizlerle her zaman bir arada, aileler bir arada. Şimdi benim unutamadığım en önemli olaylardan bir tanesi, bilemiyorum hanginiz hatırlar, kimler hatırlamaz, İlkokuldaki öğretmenlerinizi, müdürlerinizi. Ben müdürümü hiçbir zaman unutamıyorum. İlkokul 1'deki müdürümü, ismi Hasan Aynagözlü ve çok böyle zayıftan, uzun boylu, çok titiz birisiydi ki üstünde o tarihte zaten böyle konfeksiyonlar yoktu. Her gün çeşit çeşit elbiseler alınabilecek, ceketler alınabilecek. Bir çeşit ceketi, bir tane kravatı, bir tane de pantolonu vardı. Bu bir kravatın bir kere lekesini görmedim. Pantolonunu bir kere ütüsüz görmedim. Bakın, bir kere ütüsüz görmedim. Ve aynı titizlikten ilkokul 5'e kadar aynı şekilde gördüm yani. Ve o günkü imkanlar buydu. Ki bunu hiçbir zaman unutamıyoruz. Her zaman öğretmenlerimizin bizim yaşantımızda, yönlenmemizde, hayatımızı ilerideki geleceğimizi kurmamızda ki yaptıkları, bizi yönlendirdikleri ve bugünlere kadar getirdikleri herkeste emekleri şüphesiz bir hayli fazladır ki zaten yüzlerce atasözü var, yüzlerce hadisi şerif var bu konuda. Ve ben buradaki değerli öğretmenlerimize, bizim bu davetimize icabet ettikleri için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah ilerideki yıllarda bu birliktelik daha iyi bir şekilde, daha samimi bir şekilde bu başlangıçtan beraber oluşum devam eder diyeyim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tekrar bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadı.